Merhaba arkadaşlar, Masiva ile Python derslerine tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konumuza hemen bir göz atıp neler yapacağımıza bakalım. Bugünkü konumuz birinci bölümün ikinci konusu olan tuple'lar, yani e, demetlere giriş. E, hemen dersimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, tuple'larla tekrardan beraberiz. E, şimdi öncelikle tuple ve listeler arasındaki en önemli farktan bahsettik. Çünkü e, tuple'lar ve listeler e, birebir aynı. Sadece e, en önemli farkı şu: demetler yani tuple'lar değiştirilemez olmasıdır. E, bunun ise çeşitli e, avantajları var. Mesela e, hafızada daha alan, e, daha az alan kaplarlar. E, çünkü sadece okunabilirler. Yani herhangi bir değişiklik e, yapamıyoruz üzerlerinde. Şimdi e, dersimizde e, onu tekrardan göreceğiz. Evet, öncelikle e, tuple'ları oluşturmaya bakalım. Şimdi mesela e, tuple bir diye bir e, değişken oluşturdum ve bunu e, iki parantez, aslında şurayı bir kapatalım. Hemen e, şu farkı görmeniz için şurayı silelim. Tuple'lar arkadaşlar iki parantez arasında gösteriliyor. Listeler e, köşeli parantezde, tuple'lar ise yani demetler ise e, iki parantez arasında gösteriliyor. E, tabii bu, bu tuple'lar içine e, şeyler yapabiliriz. Hemen geri alalım. E, normal integer değerler, e, string değerler, hatta tuple'ların içine listeler. Şurada görüyorsunuz bu bir liste çünkü köşeli parantez. Hatta tuple'ların içine tuple'larla yerleştirebiliyoruz. Ama mesela e, gelip burada e, tuple birin bir printine bakalım. Evet, şöyle bir çıktımız var zaten tahmin edebildiğiniz gibi. Şimdi bir de mesela e, tuple birin beşinci elemanının birinci indeksindeki değerini göstermesini istiyoruz. Hemen gelip bakalım beşinci e, indeksimiz neresi oluyor? sıfır, bir, iki, üç, liste dört ve tuple'da beş. Yani tuple'ın içindeki tuple beşinci indekse karşılık geliyor. Ve onun içindeki birinci indeksi çağırıyoruz. Buradaki birinci indeks ne oluyor? sıfır ve bir. Birinci indeks sekiz oluyor. Hemen çalıştırıp bakalım. Evet, sekiz değerini almış olduk. Tabi mesela buradan gelip dört, yani dört hangisi oluyor? Bizim listemiz oluyor. Listenin, e, listenin ise sıfırıncı elemanı çağırırsak gelip buradan onuncu elemanı çağıracağını biliyoruz. Evet, şu şekilde hemen çağırmış olduk. Hemen buradan bir e, tuple'ımızın uzunluğuna bakalım. Yani length'ine bakalım. Çünkü hatırlıyorsunuz length fonksiyonu e, girilen, yani iki parantez arasına girilen e, değişkenin uzunluğunu bize gösteriyordu. Hemen çalıştıralım. Buradan altı olduğunu görebiliyoruz. Hemen sayalım kaç tane elemandan oluşuyor. bir, iki, üç, dört. Bu e, liste beş ve bu da e, bizim e, tuple'ın içindeki tuple'da altıncı elemanımız oluyor bu şekilde. Hemen burada gelip tuple birimizin sıfırıncı elemanını ona eşitlemeye çalışalım. Ve hemen altta ise e, tuple birimizi tekrar e, gösterelim. Şöyle çalıştırıyorum. Bir hata aldık. Neden? Çünkü biz başta söylemiştik bunu. Tuple'lara girdiğimiz veriler değiştirilemez oluyor artık. Çünkü zaten burada bizim listelerden e, tuple'ları ayıran en önemli farktı. Yani bu şekilde de görüyoruz ki herhangi bir şekilde tuple'ın içindeki veriler değiştirilemez olarak alınıyor. Hemen şurayı bir silelim.
Şurada başka bir şey göstermek istiyorum size. Mesela tuple değer diye bir e, değişken oluşturdum. Yani bunun e, tuple olduğunu anlayabilmemiz için e, zaten çift e, parantez arasına göstermemiz gerekiyordu. Mesela Masiva diye bir değişken oluşturdum ve gelip aşağıda bu tuple değerimizi ekrana bastırmak istiyorum. Evet, Masiva diye girdi. Farkındaysanız e, bu bir string ifade. Hemen görelim. Evet, string ifade olduğunu görüyoruz bunun içeriğine. Ama biz aslında bunu bir e, tuple olarak girmiştik. Fark ettiyseniz çift parantez arasına girdik. Ama bunu e, programımız yani e, PyCharm arayüzümüz string olarak ifade etti. Bunu e, string olarak değil de veya herhangi bir şey de olabilir. Mesela buraya bir integer bir değer girelim. Gördüğünüz gibi integer okudu. Mesela gelip bir float değer girelim. on nokta beş diyelim. Float değer olarak okudu. Biz burada e, tuple olduğunu işletebilmemiz için Python'a gelip bir virgül koymak zorundayız. Çünkü tuple'da bundan daha sonrası, yani virgülden sonra bir değerin olabileceğini düşünerek bunu bir tuple olarak alıyor bizim programımız. Hemen bakalım. Evet, on nokta beşi girdim ve arkasından hemen tuple e, class'ını bastırdı. Mesela biz gelip buraya hemen gelip tekrar Masiva yazabiliriz. Yine tuple olarak bize gösterecektir. Farkındaysanız az önce Masiva çift tırnaklar içinde değildi. Burada ise çift tırnaklar içinde. Bu da aslında bizim tuple olduğumuzu gösteriyor. Mesela gelip şurayı silelim. Masiva'yı tekrar başa alalım. Gösterelim. String ifade olduğunu gördük. Bundan sonra gelip virgülü koyduğumuzda float değil, e, şey, e, yani tuple olarak verdi ve virgül ile gösterdiğimiz için gelip burayı da çift tırnak içine alıp bize e, bu Masiva değerinin stringinin aslında bir tuple olduğunu göstermiş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi ise e, tuple'da metotlarımıza bakıyoruz. Aslında e, görebileceğimiz iki tane önemli metodumuz var. Birisi count yani sayıcı, diğeri ise index. Bildiğimiz gibi index e, metodunu e, çağrıştırıyor bize. Mesela ben gelip hemen burada Demet e, değişkeni olarak e, bir e, tuple ifade girdim. Bunun tuple olduğunu nereden anlıyorduk? İki parantez içinde ve birden fazla değer. Gelip şu mesela biz burayı bir silelim. Bunun tuple olduğunu biliyoruz çünkü bir virgül var burada. Virgül olmasa bize e, bir ise integer, bir string ise string, float ise float olduğunu veriyordu. Gelip geri alıyorum ve bütün değerlerimi yazdırarak buradan gelip print olarak, çünkü ben ekra, e, ekrana bir çıktı bastıracağım. Gelip benim değişkenimin adı neydi? Demet. Demet tıkladıktan sonra nokta koyduğumuzda bize burada metotlar çıkıyor. En önemli iki tane metodumuz ise count ve index. Biz şu an index'e bakacağız. E, pardon, count'a bakacağız. Count yazdığımızda ve count'un aslında biz burada şimdi count'un parantezleri arasına girdiğimiz değer bizde e, bu Demet değişkeni içinde kaç tane olduğunu gösterecek. Mesela ben gelip burada bir değer girersem tahmin edersiniz ki bir, iki ve üç tane değer, yani üç bastıracak bize. Evet, şurada üç bastırdığını görüyoruz. Mesela burada gelip biz altı yazdırdığımızda iki tane altı olduğu için gelip burada bize altıdan iki tane olduğu için ikiyi bastıracaktır. Şunu silelim.
Hemen gelip şuradan mesela print deyip demet üç, yani biz aslında bir değişken girdikten sonra yanına köşeli parantez açtığımızda bize indeks değerini sorduğunu biliyoruz. Mesela gelip sıfırıncı indeksimize bakalım. Sıfırıncı indeksimizde ne var? bir. Gelip bize biri ekrana bastıracaktır. Veyahut mesela ben şu an göz kararı mesela beş demek istiyorum. beş de bizim altı değerimizin olduğunu söylüyor. Hemen sayalım isterseniz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani aslında beşte de altı değeri olduğu için hemen gelip altı değerini bize bastırmış oldu. Şimdi ise e, indeks metoduna bakalım. Mesela biz gelip hemen burada demet, bizim zaten değişkenimizin adı demet'tir, nokta indeks olarak beşi girdiğimde bana kaçıncı indekste olduğunu gösterecek beş elemanın. Hemen gelip bakıyorum üç değerini verdi. Neden böyle bir değer verdi bakalım. sıfır, bir, iki, üç. Hemen ilk karşılaştığı beş değerinin nerede olduğunu bastırdı bize. Mesela gelip buraya dokuz yazdığımızda hemen bakalım sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bize ilk e, demet değişkeninde dokuzu yedinci indekste gördüğü için hemen gelip bize yedi indeksini bastıracaktır ekrana. İndeks metodumuz da bu işe yarıyor. Mesela gelip hemen şurada bir değişken daha yapalım. E, yedinin bize olmadığını söylüyor. Neden? Çünkü bizim e, yedi diye bir demetin içinde bir e, değerimiz yok. O değerin olmadığı için e, bu tuple'da tanımlı olmadığını ifade ediyor bize aslında. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi aslında listelerle birebir benzer. Ama dediğimiz gibi tuple'lar daha sonra değiştirilmek istenmeyen veri tipleri olduğu için ve sadece okunabilir olduğu için daha az alan kaplayacaktır. Biz değiştirilemen, değiştirilemez olan verilerimizi listelere saklamak yerine gelip tuple'larda saklıyoruz ki bu sadece okunabilir veriler olduğu için daha az alan kaplayacaktır ve bizim daha verimli bir kod yazmamıza vesile olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar bu dersimizde e, abone olup e, bildirimleri açarsanız eğer e, diğer derslerimizde daha verimli şekilde derslerimizi işleyeceğiz arkadaşlar. Bu herkes için faydalı olacaktır. Herkese çok teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı. Diğer derste görüşmek üzere.